Merhaba arkadaşlar, benim adım Refik Alp. Bir kitap aldım ve çok beğendim. Size de tanıtacağım. Daha doğrusu seri. Çağlayan Yılmaz'ın Panama Yayıncılık tarafından yayınlanan bir serisi. Börü ismi kitabın. Üçlü set halinde satılıyor. Börü 1, Yeniden ve Dirilişin İntikamı. Börü 2, Kurt İmparatorluğu. Börü 3, Kurt Yangını. Börü 1'de Börü diye bir çocuk milletleri kendi tek bir çatı altında toplayıp düşmanlarını yeniyor. Börü 2'de ise nasıl desem, onun torunları, çocukları Kurt İmparatorluğunu kuruyor. Milletleri tek çatıda toplamıştı ve imparatorluk kuruyorlar. Onlar yönetiyorlar. Börü 3'te ise imparatorluğu düşmanları yenmeye çalışıyorlar. Zaten Börü 2 ve Börü 3 aynı kişiler var. Börü 1'de ise Börü 1'den Börü 2'ye geçerken çoğu kişi ölüyor. Yeni karakterler geliyor. Mitoloji, Türk mitolojisini yanlışla yansıtıyor. O yüzden çok güzel bir kitap. Hiç böyle ben görmemiştim. Hep genellikle yabancı yazarlar yapardı böyle şeyler. Çağlayan Yılmaz'ın kitapları zaten genellikle böyle mitoloji dayalı. Ben çok beğendim. Almanızı tavsiye ederim. Ben tarihe meraklıyımdır ve tam tarih olmasa da mitolojiyle beraber güzelce harmanlanmış bir kitap. Fiyatı da makul. Bence almanızı tavsiye ederim. Toplam 1100-1200 sayfa seti. Ben çok beğendim ve tam 1-2 haftada bitirdim. Size de almanızı tavsiye ederim. Börü 4'te çıkacak. Çünkü Börü 3'te yarım bırakılmış. Ben çok beğendim. Başka da bir şey demiyorum. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açın. Görüşürüz.